Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusul rabbinâ bil hak. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Muhterem cemaati Müslümin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuyacağımız birinci hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilmiş müjdelerle dolu bir hadis-i şerif. Müminin içini adeta kıpır kıpır eden, heyecanlandıran, mutlu kılan, sevindiren, ümit var eden, böyle her Müslümanı coşturan muhteşem böyle müjdeleri içinde barındıran bir hadis-i şerif. Tabi hadis-i şerifin bir kısmında hadisi kutsi, bir kısmında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadis-i şerifi var. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurdular. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu gal. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Galallahu azze ve celle. Allahu Teala şöyle buyurdu. İşte burası hadisi kutsi. Ene inde zanni abdi bi. Muhakkak ki ben Kulumun zannı üzerineyim. Yani kul Allah'ı nasıl zannederse, Allah hakkında düşüncesi neyse beni öyle bulur. Yani Rabbim bağışlayıcıdır, Rabbim affedicidir, Rabbim lütufkardır, Rabbim kerimdir. Böyle düşüncelerle hep böyle Rabbimizden onun rahmetini ümit eder bir halde ise Rabbimiz diyor ki kulum beni böyle bulur. Yani benim hakkımda nasıl düşüncesi varsa aynı düşünceyle beni bulur. Yani bir ümitsizlik içerisine düşerse, Rabbim beni bağışlamaz, ben çok günah işledim, benden adam olmaz gibi buna benzer ümitsizlik şeyleri söylerse bu doğru değil. Demek ki Rabbimizden iyi şeyleri ümit edeceğiz, cenneti ümit edeceğiz, rahmetini ümit edeceğiz, rızasını ümit edeceğiz. Günahlarımız ne kadar çok olursa olsun onu ancak Rabbimizin bağışlayacağını bileceğiz ve bağışlanacağımızı ümit edeceğiz. Böyle bir ümit içerisinde, böyle bir Rabbimizin rahmetini arzu eder bir şekilde olduğumuz zaman Rabbimiz diyor ki kulum benim hakkımdaki düşüncesi neyse o düşüncesini benim yanımda bulur. Beni öyle bulur. Rabbimiz cümlemizi Rabbimiz hakkında her daim hüsnü zanda bulunan, her daim iyi düşüncelerle dopdolu olan, ümit var olan kullarından eylesin. Şimdi hadis-i kutsi'nin bir diğer kısmı da şöyle. Ve ene ma'ahu haythu yedkuruni. Kulum beni andığı zaman nerede olursa olsun ben onunla beraberim. Yani beni zikrettiği zaman, kulum beni zikrettiği zaman, beni hatırladığı zaman nerede olursa olsun ben onunla beraberim. Yani bu şu demek. Kul Allah'ı zikrettiği zaman, zikretmek ne demek? Hatırlamak demek. Yani diyelim ki çarşıda, pazara gitti, alışveriş yapacak. Diyelim ki satıcı ise ben burada adaletli davranmam lazım. Kimsenin hakkına girmemem lazım. İşte bu nedir? Allah'ı hatırlamaktır. Çünkü Allah Celle Celaluhu bizleri dünyaya sorumlu birer varlık olarak gönderdi ve bizler dini mübini İslam'dan sorumluyuz. Helallar var, haramlar var. Rabbimizin razı oldukları ve yasakladıkları var. İşte Rabbimiz ahirette bütün bunlardan bizleri hesaba çekecek. Bu düşünceyle, bu inançla olduğu zaman kişi zikir halinde oluyor. İşte alıcı da satıcı da kişi evdeyken, sokaktayken, dışarıdayken, çocuklarıyla, ailesiyle her zaman Allah beni görüyor, Allah beni işitiyor, bütün yaptığım her şey kaydediliyor. Bu düşüncede olmak Allah'ı zikretmek, Allah'ı hatırlamak demek. Kişi Allah'ı hatırladığı zaman ne olur? Ha, ben günah işlemeyeyim. Bunlar kaydediliyor. Ben yanlış iş yapmayayım. Bunlar kaydediliyor. Sevap işler yapayım, namazımı kılayım, hayır hasenatta bulayım, zekatımı vereyim, yetimlerin başını okşayayım, ihtiyaç sahibi olan ihtiyaçlarını gidermeye çalışayım, ağzımdan güzel şeyler çıksın, günahlardan uzak durayım gibi düşünce içerisinde, inanç içerisinde olduğu zaman zikir halinde demek, Allah'ı hatırlıyor demek. Peki ne olur o zaman? Ve ene ma'hu haythu yedkuruni.
Kulum beni hatırladığı, beni zikrettiği zaman nerede olursa olsun ben de onunla birlikteyim. Yani Allah'ın rahmeti de o kul ile beraber oluyor. Allah'ın merhameti de, yardımı da, ikramı da. O kul nerede ise Allah'ın yardımı da o kulla beraber oluyor. Ticaretçi ise Allahu Teala ticari olarak ona yardım ediyor. Diyelim ki ailede hanımsa, kocaysa, ailenin o sevgisinde, muhabbetinde, güzel birlikteliğinde Rabbimiz yardımcı oluyor. Efendim insanlarla beraberken, tek başınayken, cemiyet halinde vesaire nerede olursa olsun, ne tür durumda olursa olsun Allah'ı hatırladığımız zaman Allah da bizimle beraber oluyor. Yani Allah bize yardımcı oluyor. Şimdi Allah'ın beraber olduğu kimse mağlup olur mu? Olmaz. Şeytan ne yaparsa yapsın. O Allah onunla beraber olduğu zaman, arkasında <laughs> Allah olduğu zaman, yanında Allah olduğu zaman, destekçisi o kulun Allah olduğu zaman şeytan bir şey yapamaz. Şeytanlaşmış insanlar da bir şey yapamaz. Demek ki burada ne anlıyoruz? Biz nerede olursak olalım, dünyaya bir imtihan için geldiğimizi unutmayacağız. Allah'ın kulu olduğunu unutmayacağız. Her daim onu hatırlayacağız ve hareketlerimizi ona göre düzenleyeceğiz. İşte bu nedir? Bir zikir halinde olmak, Allah'ı hatırlamak demek. Kim de bu hal üzere olursa ben de onunla birlikte olurum diyor Rabbimiz. Bu da gerçekten muhteşem bir müjde. Rabbimiz cümlemizi bu güzel müjdelere nail olan kullarından eylesin. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Allahu Teala buyurdu ki kulum benim hakkımda ne düşünürse aynı düşünceyi benim indimde bulur. Yani benim hakkımda merhametli, kerim, şefkatli, efendim cennetine beni koyacak böyle güzel düşüncelerle, olumlu düşüncelerle, efendim pozitif düşünceler, hüsnü zan düşüncelerle olursa kulum beni öyle bulur. Dolayısıyla her daim Rabbimiz hakkında hüsnü zanda bulunacağız, iyi şeyler düşüneceğiz ve nerede olursak olalım Rabbimizi hatırladığımız zaman da Rabbimiz bizimle beraber olacak. Elhamdülillah. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi kutsiyi söyledikten sonra yeminle şu hadis-i şerifi buyurdular. Vallahi Allah'a yemin ederim ki. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir söz söylediği zaman yemin etmesine gerek yok değil mi? Biz inanırız ona. Elhamdülillah. Biz onu zaten ona görmeden inandık. Onun getirdiklerine görmeden inandık. Biz onun söylediği her şeye inandık. Aklımız almasa da, kafamız basmasa da dedik ki bu Allah'ın Resulüdür. Biz ona inandık. Elhamdülillah. Ama demek ki Efendimiz bazen konuştuğu bazı durumlarda Allah'a yemin ederek söze başlıyor ki demek ki burada hani biz de kendi aramızda bazen konuştuğumuz zaman ne deriz? Bak dikkatinizi çekiyorum. Ya da bak burası çok önemli. Ya bak bunun altını çiziyorum deriz ya böyle dikkat çekmek için ve bazen biz de yemin ediyoruz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle dikkatlerimizi çekmek için Allah'a yemin etti ve şöyle buyurdular. Allahu efrahu bi tevbeti abdihi min ahadikum yecidu dalletehu bil felati.
Bir kişi çölde, sahrada yitiğini kaybetti. Sonra kaybettiği yitiğini buldu. Devesini kaybetti diyelim. Sonra buldu. O nasıl sevinçli olur, mutlu olur. İşte Allahu Teala da bir kulu tövbe ettiği zaman Allahu Teala o yitiğini çölde kaybedip de sonradan bulan kimsenin sevincinden daha fazla bir sevinçli olur. Daha fazla bir sevince sahip olur. Yani Rabbimiz memnun olur o kulun tövbe etmesinden ve Rabbimiz onu bağışlar, affeder, mağfiret eder, razı olur, cennetine koyar. Demek ki bir benzetme var burada. Çölde kişi bir şeyini kaybetmiş, devesini kaybetmiş. Mesela bunun daha farklı rivayetlerde devesini kişi kaybetmiş. Şimdi çöl ortasında kalmış. Bir aylık yol olduğunu düşünün. 15 gün gitmiş, tam çölün ortasında yorulmuş, dinlenecek. Devesini şöyle bir bıraktı. Sonra yedi, içti. Dedi şöyle biraz dinleneyim dedi. Şöyle biraz yattı, uyudu. Sonra uyandı, baktı ki deve yok. Şimdi devesi ne demek? Devesi onu götürecek çölde. Yani yiyeceği orada, içeceği orada. Ulaşım aracı deve yok. Korktu, hemen kalktı, sağa sola koştu, ileri beri koştu, deve yok. Yani ulaşabildiği noktalara kadar gitti, deve yok. Sonra baktı ki bu deveyi bulamayacağım. Çok korktu. Sonra orada bir ağacın altına oturdu. Elbisesini de üzerine attı. Araplar da böyle elbisesini üzerine atıp öyle beklemek artık ümidi kesildi. Ölümü bekliyor anlamına gelir. Artık o da iliklerine kadar böyle ölümü hissetti. Eyvah, ben burada öleceğim. Burada yalnız öleceğim. Tüm böyle arkadaşlarımla, kardeşlerimle, dostlarımla helalleşmeden, daha işlerimi tamamlamadan öleceğim. Burada gecesi ayrı bir korku. Gündüzünde de efendim yırtıcı hayvanlardı, zehirli haşerattı. O korku, endişe içerisinde böyle iliklerine kadar ölümü hissederek böyle orada oturdu, bekliyor. Ve belli bir zaman geçtikten sonra bir ses duydu. Hani koyunların böyle boynunda çan olur ya. O devenin de böyle üzerindeki bazı sesler, o seslere baktı. Bu benim devemin üzerinde olan sesler, ses çıkaran maddeler. Hemen şöyle üzerinden örtüyü attı. Baktı ki uzakta böyle bir karartı var. Devesi olduğunu anladı. Hemen kalktı yerinden sevinçle canlandı. Hemen koşmaya başladı. Tabii koşarken düşüyor, kalkıyor, sürünüyor. Efendim eli, ayağı, yüzü, gözü toprağa efendim çarpıyor, ağzı yüzü toprak oluyor. Fakat böyle sevinçinden, mutluluğundan deveye doğru koşuyor. Bir silüet şeklinde, belli belirsiz şeklinde olan deve yavaş yavaş netleşmeye başlıyor. Baktı ki yani o deveye yaklaşıyor, <laughs> deve ona yaklaşıyor. En sonunda deveyi görüyor, sarılıyor ona. Çünkü deveyi buldu. Yiyecek orada, su orada, ulaşım aracı orada. Yani bir anlamda hayat buluyor. Hemen deveye sarıldı, ağzını, burnunu, gözünü, efendim salyalı malyalı, sümüklü mümüklü her tarafını öptü sevincinden. Ve sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kimsenin sevincini şu cümleyle de ifade etti. Böyle dili sürçtü o kimsenin. Efendimiz de bunu söylerken tebessüm etti. Ya Rabbi dedi o deveyi bulan adam. Ya Rabbi, Sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim diye böyle dili sürçtü o sevincinden. Efendimiz de tebessüm ederek bunu anlattı. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu'nun o sevinci nasılmış? İşte bu adam çölde devesini bulunca nasıl sevindi? Bir kul tevbe ederse Allah o kimseden daha fazla sevinçli oluyor. Yani razı oluyor, memnun oluyor, daha fazla rahmeti coşuyor, daha fazla mağfireti coşuyor, daha fazla rızasıyla birlikte kuluna muamele, ikramda, ihsanda bulunmak istiyor. O halde madem ki Rabbimiz bu kadar çok seviniyor, bizi bağışlamak istiyor, o halde bize düşen nedir? Tevbe etmek. Bize düşen nedir? Yanlış yaptığımız zaman bu işten özür dilemek. İşte Allah'tan özür dilemenin adı tevbedir. Kuldan özür dilediğimiz zaman o da bir helalleşme olur. Ama Allahu Teala'ya bir yanlış yaptığımız zaman, haramları işlediğimiz zaman, farzları terk ettiğimiz zaman yapacağımız işin adı tövbedir. İşte Rabbimiz son derece memnun oluyor. O halde madem ki Rabbimiz bizim tövbe etmemizi istiyor ve adeta bunun içinde o kuldan, çölde yitiğini kaybeden kuldan bile daha fazla mutlu oluyor ise demek ki bizim bir an bile vakit kaybetmeden tevbe ehli olmamız lazım. Sabah akşam tevbe etmemiz lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi tevbe ehli olanlardan eylesin. İstiğfar ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi yapmış olduğumuz kusurlardan vakit kaybetmeden hemen istiğfarda bulunan, tevbe eden, Allahu Teala'da af ve bağışta bulunan kullarından eylesin. Kul haklarından uzak duranlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi dini mubini İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Şimdi hadis-i şerifin hemen devamında da yine muhteşem müjdeler var. Efendimiz sözlerle şöyle devam ettiler. Ve men tegarrabe ileyhi şibren. Rabbimiz ne buyurdu? Kulum bana bir karış yaklaşırsa. Yani Allahu Teala'dan af dilemek, mağfiret dilemek, efendim dua etmek, ibadet etmek. Yani az bir şey de olsa, bir karış gibi bile olsa tegarrabtu ileyhi zira'an, ben ona bir zira yaklaşırım. Yani onun 2-3 katı yaklaşırım. Ve men tegarrabe ileyhi zira'an, bana bir zira yaklaşırsa kulum, tegarrabtu ileyhi ba'an, ben ona bir kulaç yaklaşırım. Yani kulaç da onun kaç katı böyle. Yani daha fazla böyle ona merhametle, mağfiretle muamele edelim. Ve izâ akbele ileyye yemşi, şayet kulum bana yürüyerek gelirse, yani en hızlısı oldu bu. Yürüyerek gelirse bana kullukta, af ve mağfiret dilenmekte, tövbe istiğfarda bana yürüyerek gelirse ekbeltu ileyhi ühervilu, ben de ona koşarak gelirim. Elhamdülillah.
Yani yaptığımız her bir ibadette Allahu Teala'nın onu kabul etmesi bir anlamda böyle koşarak gelmesi gibi. Efendim tövbe ettiğimiz zaman bağışlaması bir anlamda koşarak gelmesi gibi. Bütün bu benzetmeler Rabbimiz Celle Celaluhu'nun sonsuz şefkatini, merhametini gösterir. Elhamdülillah. Böyle sonsuz şefkat ve merhamet sahibi olan Rabbimiz var. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi bu güzel müjdelere nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbimiz bu koronavirüs belasını bir an önce başımızdan def eylesin. Rabbimiz tekrar camilerimizi de cemaatimizde yine bol bol hem nitelik hem de keyfiyet hem de kemiyet bakımından şenlendirsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.